Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte İnternet Cafe Simülatör 2'nin birinci İnternet Cafe Simülatör 2'nin birinci bölümüne hoş geldiniz. Uzun zamandır video atmıyorum arkadaşlar, bunu biliyorsunuz. Elimden de gördüğünüz gibi ben biraz hastalandım, onun için video atamıyordum. Böyle serilerin devam gelmesi için arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Daha fazla uzatmadan oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, şöyle bir adımızı şöyle diyor, yaz buraya bakayım diyor. Adımız ne olsun acaba arkadaşlar? Şöyle bir 31, neyse arkadaşlar yanlış yazdım. Adımız ne olabilir? Can Baba. Evet arkadaşlar, adımız Can Baba artık. Can Baba, evet. Şöyle güzel bir şekilde oyunumuza başlıyoruz. Yarım saate gidiyor lan bu. Evet arkadaşlar, şurada bir şeyler yazıyor ama neyse biz onlara tabii bakmıyoruz. Oo, iyiymiş arkadaşlar. Aa, karımızı var. Karımız. Benim canım karım. Senle değil. Evet arkadaşlar, karımızla bir şey yapamıyor. Moral. Dur lan. Çocuk yapabiliyoruz. Vay anasını be. Vay anasını. Evet arkadaşlar. Bu oyunu bildiğim kadarıyla Türkçe yapabiliyorduk ama ne bileyim. Bir şey de anlamıyorum ki. Dur lan dur. Ne yapıyorsun? Şöyle ayarlardan dili başka yapamıyor muyuz? Evet arkadaşlar, şurada Türkçe varmış. Biz tabii onu fark etmemişiz. Neyse yani. Hemen şöyle bir gidelim. Kapıyı şöyle açacağım arkadaşlar. Bilmeyenler için söylüyorum. İyi de bir şey bilmiyorum ama rastgele basacağım arkadaşlar. Bakalım geliyor. Şöyle güzel bir şekilde. Evet arkadaşlar, şöyle bir dilenci buldum burada. Neymiş bu? Bu şehirde olan her şeyi biliyorum. Adamla neyse arkadaşlar, bu şimdi mesela. Bununla şey yapmayalım. Şöyle gezelim bakalım. Oo, kızlara bak. Neyse arkadaşlar. Nereye gittiğimizi şu anda bilmiyorum. Geziyorum işte öyle. Bizim şu evet arkadaşlar, rastgele geldim ve internet kafemizi buldum. Allah kahretsin. Buranın içine neyse arkadaşlar, şöyle biz hemen düzeltelim şunları. Ben hemen bunları koyup geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, adeta temizliğe takıntısı olan bir kadın gibi adeta şuraları gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde temizledim arkadaşlar. Evet, şu arada bize buradan görev verdi, ne bileyim elektrikleri kesildi diyor. Gücü açın, anahtar kullan diyor. Sanırım bu, evet arkadaşlar buymuş. Ben hiç bak tahminlerimde yanılmam. Bilgisayar, ne bileyim, bilgisayar, monitör, klavye, evet arkadaşlar, şu fareden falan alacağız işte. Anladınız siz.
Hemen şöyle güzel bir şekilde hemen bilgisayarımızı açalım. İşte bilgisayardan fareden ne bileyim. Zamazon'dan alacağız arkadaşlar bu arada. Evet. Şurada Zamazon'un ne oldu, hangisi olduğunu bilmiyorum. Evet arkadaşlar buymuş. Oğlum ne yapacağız, nasıl yapacağız bilmiyorum ki. Arkadaşlar Zamazon'a gelmiştik. Dur. Dur bu değildi, bu değil. Buydu evet arkadaşlar. Zamazon. Zamazon. Arkadaşlar ben de Zamazon diyorum. Şöyle. Bunlar ne? Evet arkadaşlar şurada böyle bizim paramıza göre şöyle en kötüsünden bir tane alalım. Buraya da şundan alalım. Şöyle bir tane bundan aldık. Sonra ne var burada? Bunlar ne? Bunların o kadar da lazım olacağını düşünmüyorum. Aa, bu da hala lazım değil. Kalsın. Şöyle keyboard'dan da bir tane alalım. Alacağınız siz. Tam monitör ne bileyim. Monitörden de bir tane şundan alalım. Sepete ekledim arkadaşlar. Şöyle güzel bir şekilde. Fareyi nereden alacağız? Fare de buymuş. Oha, fare değil lan bu. Evet arkadaşlar fare değilmiş. Yani bu kadar da pahalı bir fare olduğunu ben kendim de yani tahmin etmiyordum. Evet arkadaşlar fare de buymuş. Bunu nereden alacağız şimdi? En ufak bile olsun fikrim yok. Bu arada kendimizi döndürebiliyormuşuz. Evet arkadaşlar buradan ödemeyi tamamla. Tamamladık arkadaşlar ödemeyi. Şöyle çıkıyoruz şimdi buradan bakayım. Şöyle bir çıkalım. <coughs> Neyse arkadaşlar. Sakın soğuk su içmeyin yoksa benim gibi olursunuz. Benim halimi görmüyor musunuz? Arkadaşlar bildiğim kadarıyla buraya bir deve gelmesi lazım. Ona kadar da biz adam dövelim. Ben buranın babasıyım lan. Adım da Can Baba artık. Bana itaat edeceksiniz. Evet. Akıllı olan kadın. Nasıl vuracağız biz onu şimdi? Vuramıyoruz arkadaşlar. Ne alaka kendim de bilmiyorum. Vursan oğlum. Allah seni kahrı perişan eylesin. Neyse. Evet arkadaşlar 2 saatlik bir aracın sonunda insanları nasıl vuracağımı anladım. Böyle vuruyormuşuz. Şöyle saldırıya basarak bir tane vuruyormuşuz arkadaşlar. Evet mallarımız geldi. Teşekkür ederim. Neyse. Adın Deve Beyefendi. Teşekkür ediyorum size. Şöyle klavyemizi alıyoruz.
Dur, evet yerleştirelim. Kendimizi neyse arkadaşlar. <clears throat> Ne oldu lan? Dur. Burada video çekiyoruz. Şöyle arkadaşlar monitörümüzü şöyle şuraya yerleştiriyoruz. Sonra ne vardı? Bu ne? Oha, iki tane monitör almışız. Neyse. Bizim iyi. Klavyeyi de alıyoruz. Şöyle buraya yerleştiriyoruz. Şöyle bunu da bir yerleştirelim. Buraya değil oğlum. Buraya, buraya senin gördüğün işin ben. Neyse. Sinirlenmeyelim arkadaşlar. Şöyle güzel bir şekilde şunu da koyduk. Bu ne? Oğlum. O da neydi lan? Evet arkadaşlar, bu mouse'muş. Efendim hala açık değiliz ama şunları size buraya yerleştirdikten sonra açık olacağız. Güzel bir şekilde. Bunu da alalım arkadaşlar. <coughs> Evet, şöyle güzel bir şekilde şuraya bir yerleştirelim. Böyle. Yanlış mı koyduk lan acaba? Evet arkadaşlar, yanlış koymuşuz. Neredeyse. Evet arkadaşlar, şimdi tamamladık. Şimdi mağazamızı açalım. Biraz para kazanıp sonra bu bölümü burada bitireceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gelin bakayım. Buyurun efendim, buyurun buyurun. Hepinize yerleştir, yani hepinize oynamak için var. Bu da ne arkadaşlar, bir bilgim yok. Allah arkadaşlar, yarım saat araştırdım bulmak için. Bu reklamları nereden kesebiliyoruz ama bulamadım. Bu da bir şeydir. Hala bir müşteri gelmedi arkadaşlar. Allah kahretmesin eylesin sizi. İnternetimiz çökmüş. Arkadaşlar aşırı yemek yemediğimiz için şöyle burada bayılmışız. Yani neden buraya ışınlandık? Hemen ben şöyle güzel bir şekilde gideyim. Evet arkadaşlar, şükürler olsun 2 saatlik bir bekleyişin sonunda bir müşterimiz geldi. Şöyle bir onaylayalım. Evet. Çıkıyoruz. Şimdi efendim rahat rahat oynayın. Bakalım beyefendi ne oynuyormuş. Beyefendi değilmiş, bir hanımefendiymiş. Oh, neyse arkadaşlar, biz medeni insanlarız bildiğiniz üzere. Hi! Yerleştir. Ne yapıyorsun? Senin o babanın.
Hi, buraya gel senin o. Lan gel buraya, gel buraya. Lan hemen vereceksin lan. Hemen vereceksin yoksa senin o. Allah kahretsin inşallah size. Allah'ım şimdi gelin lan. Ne diyorsa şimdi gelin. Senin o lan fradının, sen onu anana. Arkadaşlar kızlar beni dövdü yani, çok kötü dövdüler. Ama neyse. Biz onları sonra yerleştiririz. Neyse arkadaşlar şuradan bir bunu da onaylayalım. Onaylasana. Neyse arkadaşlar. Böyle. Beyefendi bakalım ne oluyor. Şey anlamadım ama neyse. Ben o hanımefendiyi bulmaya gidiyorum. Şaka yaptım arkadaşlar. Şöyle şunu da buraya atalım. Evet arkadaşlar ben artık yavaştan bu bölümü bitirmek istiyorum. Yani bu bölümde de bayağı bir şey yaptık diyebiliriz. <coughs> Yani ben de hastayım. O kadar da video çekemiyorum. O kadar da moralim güzel olmadığı için biraz işler kötü. Ama yani şurada da hemen bir ikinci bir şey de açabilseydik. Yani siz anladınız. Şimdi yapacağım ben, göreceksiniz siz. Biraz hastayım. Daha iyi ilerinden bir insanlar oynamak için bir tane daha düzelteceğim. Onun için. Ay senin o. Arkadaşlar itesiz bak yemiş varmış. Bak yemiz varmış. Dur lan. Su kaldı biliyor muyuz biz? Sizin o bana neden söylemiyorsunuz lan? Evet arkadaşlar bu hanımefendi de geldi. Şöyle kızlara bakıyormuş. Senin o terbiyesiz insan seni. Oh dolarlara bak. Hanımefendi kendinizi yok dolarların yerine isterseniz verebilirsiniz yani benim için sorun yok. Alsana. Evladım alsana. Harika bir alışverişte hanımefendi. Hoşça kalın, gidebilirsiniz. İsterseniz gitmeyebilirsiniz ama neyse. Benlik bir şey yok yani. Şöyle arkadaşlar bu serinin de devamının gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Yani harika bir seri oldu bu da. İyi bir seri oldu. Evet arkadaşlar şöyle mallarımız da geldi. Sizinle birlikte bu malları da yerleştirip sonra bu bölümü burada sona erdireceğiz. Şöyle şunu yanına koy yerleştiriyorum diyorum arkadaşlar. İyi olur aslında. Şöyle bir yerleştirelim şuraya. Bu biraz küçük gibi ama idare etsinler canım, burada öyle yani büyük bir yer değil. Giderek sizlerle birlikte arkadaşlar burayı büyüteceğiz inşallah. <coughs> Lan yeter lan yeter. Video çekiyoruz senin o.
Neyse arkadaşlar. Şöyle güzel bir şekilde sizlerle birlikte şunu da şuraya yerleştirelim. Şöyle monitörümüzü de şöyle alalım. Neyse arkadaşlar ya artık adı neyse. Nasıl yerleştireceğiz oğlum? Tamamdır. Bak mı oldu? Ne oldu? Yerleştir. Evladım yerleştirsene. Bilmiyorum arkadaşlar, oraya da şimdi yerleştirelim. Şöyle mouse'u da alalım. Mouse yani fare. Bilmeyenler için söylüyorum. Buna bilmeyen yoktur ama. Ya bir yürü git buradan, bir video çekiyoruz lütfen. Evet arkadaşlar, şimdi fark ettim ki buraya şöyle koyamıyoruz. Bu ayrı bir şey içinmiş. O kadar da yalan yere boş yere para verdik. Ama neyse. Oğlum nereye kaçıyorsun? Dur. Parayı verdi mi o? Lan sen parayı verdin mi? Parayı ver lan. Hanımefendi parayı verin. Ne bileyim, belki de vermişti ama neyse olsun. Evet arkadaşlar, bu bölümde burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Böyle serilerin gelmesi için like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.